You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the
Ahbap.
Ahbap.
I got one, two, three, four, five, six, seven, eight M's in my bank.
Niye böyle bir şey yaptın?
Takma adı Sonic'miş değil mi?
Sakarya'nın en fiyakalı manzarası batsın. Seni göremedikten sonra.
Siktir. Oh bab, gelir mi yapmam.
O siktir.
Oha.
Bundanım olsun lan. Çok iyi. Çok iyi yapmış.
Ananı sikeyim.
Bak bak şarkıya bak.
Gosh. Ucu.
Ne bile diye kız ismi olur arkadaş. Kıza soruyorum kimsin ne bileyim diyor. Hmm. Sen bilmezsen ben nereden bileyim?
Şaka tamamlaması yaptı eleman.
The first thing you do is you react to the ball.
Siktir.
Üf.
Şey, yatağımı kaybettim de bugün senin yanında uyusam olur mu?
I fuck your family.
Müziği bir kes.
Çok iyi.
ダーリン、おはよう。
お、おはよう。
Hey, let me get a minute. Hey, let me get one too. Hey, let me hold him. Yeah, you man right there. What the dog doing? Nigga wanna see me fall.
Siktir.
Zıkkırın Oy.
Sinco Edis amına koyayım.
Ne oğlum? Oha.
Joker.
Joker sürüyor.
Bunu biliyorum ya. Anasını sikeyim. Ben hemen amına koyayım. Şey değil mi bu Serdar? Bunu biliyorum ya. Bu çok kötü abi. Kanka.
Allah!
Abla havuza atladı ya. Bu ne lan?
Bu ne amına? G T A.
Siktir. Ne yaptı?
Ne yapıyorsunuz lan siz? Kemal'e donate atıyorum. Abone oluyorum. Al lan abi. Lan bayağı birikmiş.
Bu Şahin'i yapmayacak. Bunlar Supra'nın bunlar işi kölesi olmuş bunlar. Bir tane Şahin.
Siktir.
Abi benim lan o.
Oğlum Supra editini piç etmeyin ya.
Aramızda Arkadaşlığın tuzu biberi.
Supra'nın olayı abi.
Bu video aşırı mizah içerir. Kaldıramıyorsanız lütfen videoyu kapatın. Buradaki e, ince espri Ali'nin sineğe benzemesiydi. Arkaya sinek sesi ekledim. İzlediğiniz için teşekkürler.
Dedemin evine vuracağım.
Hadi Nuri. Bak
Amına koyduğumun. Bu iş böyle yapılır.
Adın ne senin?
Adem.
Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Evet.
Hangi duayı Bize de okur musun?
Yemek duasını. Okurum.
Hadi oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İttina sıratel lezine enemte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Adam mix yaptı amına koyayım çocuk.
Put on these glasses, you'll enter the world of the game.
Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Götüme kedi.
Yetiştim. Bakın Hüseyin abi gelmiş. Bir simit vermeden olur mu? Al bismillah abi buyur. Çıtır çıtır.
Kolay gelsin.
Çaylar da Hüseyin abi.
Çaylar!
Oy.
Kızanı saldım, bonbon alma, kızanı saldım, bonbon alma, ben evde kaldım, de koyma, ben evde kaldım, de koyma, cırtı cırtlak, şeyi
According to Wikipedia dot org, blood plasma and
Ne oluyor lan? iPhone.
Aa.
Lan ne yapıyorsun? Siri'ye bak.
Sus
Oh be abi. O da
İyi.
Böyle bir kat.
Çiğ köfte. Yel, yek.
Yek mi?
Aha.
I got your milky.
Oluyor abi.
Since you wanna act like a fucking baby.
Alo. Alo.
Роскомздрав не запретит.
Ben yokum abi, benden çık.
Evil Empire, laughing all the way to the
Alo. Alo.
Nigga inch, now they wanna take a map. Can't talk that with a pen and a fat. Bitches in my son, that's why I be like chat, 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 chat.
You never really actually killed anybody, did you? Did you? Did you, you pathetic worm?
بغاو يعرفوا فين ساكن بحياتي شنو كندير كنصرف وسط العفيش ساكن قلبي شاف هو.
Baba siz benim bu konuyu niye beğenmediniz ya?
Elemana kat.
Oy.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa.
Sabah olup uyanınca her şey gene aynı kalsa. Beni unuttu sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada orada. Anladım ki çok yanılmışım. Beni seviyormuş oysa.
Onun sesi ta kendisi.
Geri gelmiş demek.
Sensiz diyor, Aşk bu olsa gerek.
yaşanmıyor. Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek. Beni arıyor, beni soruyor.
Hayırdır inşallah.
Uzun desem uzun değil.
Yol var önümde. Yeşil desem yeşil değil, beyaz bir elbise. Gümüş desem gümüş değil, altın bir yüzükle.
Bana bakıyor,
gülümsüyor.
Hayırdır inşallah.
Ses Teşekkür ederim hocam.
Evet.
Güzeldi. Güzeldi abi.
Evet, güzeldi abi.
Eline sağlık mister e, B- B B N Mert. Bok gibi nick bu arada amına koyayım.
<laughs> Ne okudun?
Bu amına koyayım?
Merhaba ben Mert abi o.
Merhaba ben Mert mi?
<laughs> Evet.
Ne?
Merhaba B N N Mert. Anladım.
Ne okudun lan?
mister ben
Ben Mert diyor ya bir de Mert.
B M.